Merhaba sevgili seyirciler. Ee, Hakkari'nin Derecik ilçesindeyiz. Yaklaşık dokuz ay önce göreve başlayan Derecik Belediye Başkanı Avukat Sayın Hasan Dinç'le beraberiz. Ee, Belediye Başkanı Avukat Sayın Hasan Dinç bize Derecik'i anlatacak. dokuz ayda Derecik'te ne gibi gelişmeler oldu, ne gibi çalışmalar oldu ee, kendisinden e, öğreneceğiz. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkürler. sekiz dokuz ay önceki Derecik nasıldı? Ee, şimdi Derecik nasıl? Neler yaptınız? Biraz anlatır mısınız?
Tabii öncelikle aday adaylık sürecinde ve adaylık sürecinde ilk röportajı sizlerle yapmıştık ve bu anlamda ciddi bir tanıtımda ciddi bir katkınız olmuştu. Bu minvalde sizlere minnettarız. Tabii bunun devamında bizler e, yaptığımız her röportajı esasında şunun için yapmış, yapıyoruz demiştik. Kayıt altına alın, aylar sonra bizi sorgulayın diye.
Evet.
Gençlere şunu demiştik biz. Bir, bize iki konudan dolayı oy verin. İki, iki özelliklerimizden, özelliğimizden dolayı oy verin. Birincisi, bizim buna liyakatlı, liyakatımızın olduğunu düşünüyorsanız oy verin. İki, eleştirebileceğinizi düşünüyorsanız oy verin. Ve biz yapacağımız her röportajı, her kaydı ileride siz önümüze koyabilirsiniz diye yapıyoruz demiştik çocuklara.
Evet.
Ee, tabii aradan geçen dokuz aylık süre zarfında belki sizinle yaptığımız bir, bir buçuk saatlik e, röportajın hemen hemen tamamını neredeyse gerçekleştirdik. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Derecik'te neler neler değişti? Her şeyden önce Derecik'te kültürel bir değişiklik oldu. Siyasal anlamda kültürel bir değişiklik oldu. Artık eleştiren, yeren, sorgulayan bir toplum oluşmaya, oluşmaya başladı. Bu anlamda Derecik avantajlı ve inşallah hızlı adımlarla ileriye atılacak. Diğer bir boyutu basın ve e, sportif anlamda gelişmeler oldu. Basının ilgisi arttı. Bas, sportif anlamda gelişmeler oldu. Tabii ki öbür tarafta e, belediyecinin olmazsa olmazı olan, e, işte yerel yerel siyasetin olmazsa olmazı olan altyapı, üst yapı, yollar, su ve benzeri birçok konuda ilerlemeler oldu.
Evet.
Hiç öngörmediğimiz, belki hiç beklediğimiz, bizim açımızdan da öngörmediğimiz yerlerden destek aldık. E, ve biz bu işe de başlarken e, işe belediyeciliği, biz belediyeciliğin tanıtımını yaparken biz belediyeciliğe e, modern dilencilik demiştik.
Evet.
E, hatırlarsanız. Modern dilenciliği mükemmel şekilde yürütmeye çalıştık. Encümen kadromuzda, genç encümen kadromuzda ve e, Ankara'dan İstanbul'a, Antalya'dan İzmir'e, e, Şanlıurfa'dan Erbil'e neredeyse gitmedik, çalmadık, kapı bırakmadık. Bütün neredeyse bakanlıklara gittik. E, bütün genel müdürlüklere gittik. Yani her tarafa hiç olmasa Derecik'in var olduğunu, bir şehitler diyarının olduğunu e, hatırlattık. Sağ olsun, sağ olsunlar. Gittiğimiz her kapıdan da eli boş dönmedik bu an.
Kardeş belediyeleriniz var mı?
Şu an kardeş belediye e, kağıt üstünde e, Birden fazla kardeş belediyemiz var. Bunun yanında biz aslında gönüldaş olduğumuz herhangi bir encümen kararına gerek kalmaksızın, örneğin bir Erbil Büyükşehir Belediyesi, işte bir Antalya ve Antalya'nın birçok ilçesi, yine Ankara Büyükşehir. Ankara Büyükşehir'in birimiz normalde bir kardeş belediyeciliğimiz olmadı kağıt üstünde ama işte daha iki gün önce dört Şubat'ta başlatacağımız toplu taşıma için bir otobüs hibe ettiler bize ve bu direkt sağ olsun buradan da sizin vasıtanızdan Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a da şükranlarımı sunuyorum Derecik halkı adına. Yani birebir kendisi aradı telefondan, o müjdeyi o verdi. Şu yazışmalarımız başladı.
Evet.
Çok kısa bir süre içinde onlar da e, otobüslerini iade edecekler ve e, çok kısa sürede toplu taşıma, dediğim gibi bizim öngördüğümüz tarih e, dört Şubat, hava şartları da uygunsa dört Şubat'ta güzel bir açılışla e, Derecik'te e, toplu taşıma ağını başlatmış. Bu ağ işte yani, e, bu projeye de e, başta Ankara Büyükşehir Belediyesi olmak üzere birçok Büyükşehir Belediye katkı yapacak. E, İnşallah en yakın zamanda Derecik'te çok modern, çok güzel, çok e, çağa uygun bir toplu taşıma başlayacak.
Ve çalışan anneler, çalışan annelerimiz için, çalışan annelerimiz için bir kreş, güzel bir kreş düşünüyoruz. Ona da hazırlıklı olun. Ona da güzel kadınlarımıza hediyemizdir. Zira biz, zira biz kadın hakları savunucusuyuz aynı zamanda. Kadınların bizim başımız üstünde yeri var. Bunun da önüne çıkacağız ve sınır kapısındaki, sınır kapısındaki tüm sıkıntıların farkındayız. Özellikle kadınlarımıza karşı yapılan muamelenin karşındayız, farkındayız. Sıranın farkındayız. Saatlerce sıra beklediğinizin de farkındayız. Bu sırayı kaldıracağız. Emin olun, siz artık emin ellerde olacaksınız. Muhteşem projelerimizden geliyoruz. Nerede gençler? Şurada mıydı? Bir, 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 bir futbol kulübüyle geliyoruz size. Muhteşem bir futbol kulübüyle geliyoruz. İçinde, içinde ama eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bir futbol kulübüyle geliyoruz ve ve içinde tenisinden tutun da basketboluna kadar, voleyboluna kadar, basketboluna kadar, futboluna kadar, satranca kadar her şey olacak. Size muhteşem kariyerler yapma fırsatı sunacağız. Bunun yanında birçoğunuzun bir öğretmen olarak gördüğü muhteşem bir eksiklik ve bu eksikliği muhteşem bir projeyle kapatıyoruz. Bir dershane açıyoruz, dershane. Hazırlanın.
Size bir dershane açacağım. Size bir
Evet. Ee, Sayın Başkanım, şimdi size soracağım soruya dilerseniz cevap verin, istemezseniz cevap vermeyebilirsiniz. Merak ettiğim için soruyorum, halk adına merak ediyoruz.
Evet.
Genelde halkın merak, merak ettiği soruyu soracağım size. Şimdi siz dokuz ay önce Derecik'te belediye başkanı seçildiniz. Yeniden Refah Partisi'nden seçildiniz. Ee, sizin dokuz aylık e, belediye başkanlığınızda çok hızlı gelişmeler oldu. Futbol takımını kurdunuz, e, e, ulaşımda olsun, görselde olsun. Ya, Hakkari genelindeki bütün gazeteci arkadaşlarımız sizi haber yaptılar.
Sağ olsun.
Hakkari halkının merak ettiği bir soruyu soracağım. Siz partinizi değiştirecek misiniz? İşte Hasan Dinç e, AK Parti'ye geçecek ya da AK Parti iktidar partisinde olmadığı halde bu kadar e, güzel çalışmaları nasıl başarıyor?
Evet.
Dilerseniz bu soruya cevap verebilirsiniz, e, vermeyebilirsiniz de tercih sizindir.
Evet. Ee, şöyle, öncelikle bizler hani e, yerel basını, daha sonra yerel belediyeciliği, e, yerel siyaseti parti üstü görüyoruz.
Evet.
Yani hiçbir belediye başkanının arkasında bir partisinin olmasına gerek yok. E, her belediye başkanı esasında kendini bir siyasetçi görmekten ziyade kendini bir e, üst düzey bürokrat olma e, olarak görmek zorunda. Nasıl ki bir vali, bir kaymakamın bir siyasi partiye ihtiyacı yoksa esasında belediye başkanının da bu anlamda yoktur. Yani dolayısıyla evet, çok bir ihtiyaç mıdır derseniz bana çok ihtiyaç değildir X, Y, Z partisine girmek. Ama, amasına koyayım, bir virgül koyayım buraya. Biz bu işe girdiğimiz günden itibaren şunu dedik. Derecik için hayırlı olacak her şeye biz adımızı atarız. Çıktık, latifesini yaptım ben.
Evet.
Birçok büyükşehir, daha C H P'nin birçok belediye başkanıyla bu konuyu konuştuk. Yani bugün C H P Derecik için bir devasa bir adım atsa iki dakika durmam, C H P'ye geçerim. Örneğin işte X, Y, Z partisi başka bir şey yapsa gitmem. Bugün kendi partim açısından söylüyorum bunu. Ee, hiç gündeme getirmedim ama sadece latifesini yaptığım için söylüyorum bunu. Yoksa parti değiştirmek gibi şu an gündemde böyle bir şey yok. Halk her ciddi anlamda bir talep var. Şu an belki Derecik'in yüzde sekseni ya dere AK Parti ne zaman geçeceksin? Ya hani AK Parti'ye geçecektik. Bu hani de aslında kendi kendine oluşmuş bir şey. Çünkü biz hiçbir zaman partimizi değiştireceğimizi söylemedik.
Evet.
Ha dediğim gibi yani buna ama bir parantez koyuyorum. Sanki hiçbir şekilde çok radikal bir particiymişim gibi söylemiyorum bunu. Biz yerel siyaseti siyaset üstü, parti üstü görüyoruz esasında. En başta söylemiştim. Yani e, bir belediye başkanının e, bir parti aslında çok ciddi bir ihtiyacı yoktur. Ya oturup nasıl ki bir kaymakamın, bir valinin, bir bürokratın bir partiye ihtiyacı olmadığı kadar ihtiyacı yok aslında. Dolayısıyla çok büyük bir ihtiyaç değil. Tabii ki halk, halk nezdinde bu biraz daha farklı algılanıyor. Sanki e, X, Y, Z partisinde olursanız çok daha büyük bir e, hizmet ağınız oluşuyormuş gibi bir kanaat var ama bu doğru yanlış bunu bilmiyorum. Yaşamadan bilmiyoruz ama şu var. Biz Diyoruz ki belediye başkanı dilen, çünkü bu, bu anlamda dilencilik demiştik biz. Dilencilik yapacaksa belediye başkanı belediye başkanı olsun. Biz en başta bu işe girdiğimizde hatırlarsanız yarısından bir röportaj yaptığımızda artık A seçmeyelim. Feodal sistemi kısmen de olsa yıkalım demiştik. Ya zaten adım başı bir ağımız var. Zaten her önüne gelen ağa. Olmadı bir de belediye başkanı ağa yapalım, muhtarı ağa yapalım. İşte meclisin tamamını ağalardan ulaşalım. Bu olunca ağalar dilencilik yapamıyor demiştik. Biz bunun için ağa olmasın diyoruz. Ve e, dilencilik için de sizin hangi partide olduğunuzun çok önemi yok. Sizin özellikle bir de derecikseniz siz M H P'de gidersiniz, C H P'de gidersiniz, AK Parti'de gidersiniz, Erbil'de de gidersiniz, genel müdürlerde gidersiniz, bakanlıklarda gidersiniz.
Evet.
Gittiğimiz her yerde de hiç kimse bize şunu demedi. Ya sen şu partidensin, o zaman kusura bakma demedi. Dolayısıyla ya açıkçası çok bir parti değişikliğine ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar halk, halkın şu an yüzde sekseni parti değiştirme taraftarı olsa da ben açıkçası ben ve ekibim çok taraftar değiliz. Ama, ama koyayım buna, derecik açısından da bir şey olacaksa bizim yeşil ışık tutmayacağımız hiçbir parti yoktur. Biz, biz AK Parti'nin dönem dönem yüzde doksan birleri aldığı yerdeyiz.
Evet.
Ee, bize dolayısıyla biz aslında bir AK Parti kalesinde belediye başkanıyız ve tabii ki halk şu an ciddi anlamda e, mevcut e, dönemin yönetiminden rahatsız olduğu için parti değiştirmiş olsa da hiç şüphesiz bizim AK Parti'ye geçmemizi ister. Başka bir olay ama biz bunun bir ihtiyaç olduğunu kanaatinde değiliz çok fazla. Ama yine de bir ihtiyaç olacaksa dediğim gibi X, Y, Z partisi olmak bakmaksızın biz dereceye fayda sağlayacak her partiye ışık tutar, ışık yakarız.
Evet. Gelê temaşevanê neja em hane navçeva Robarûkê hindek xebatê şaredariya Robarûkê hene.
T R T Kurdî
Verê xelkê deverê em pirsarê lê dikin ka xebatê şaredariyê memnûnin çi xebat hatin hatine kirin em pirsarê xelkê Robarûkê dikin.
خیرات سر چاوه مثل سر ما گاه خیر بین.
Em spas Bele.
وکی شاردارا روبارو که پیش کو بیتا بلدی باشقان حسن دینجه بو ما سوز دا بو گنده مان او گوت شش ماه ناچن هفت ماه ناچن انشالله هم ده گنده گو پارک تاشکه.
Bele. Aha.
و تو چه بی خدا فرصت او دا بو ما گنده ما پارک تاشی کرد. تو باور که گنده ما هنو که هات دیش کردنه وکی شهر گلیگه وکی پیش داتا دیته با همه کر بو کابرا نشاب چتا مزگت نیوجه.
Bele.
خدا خیره و نوسی تشکر آود که هم زور زور لی راضی نه. خدا انشالله قوت و خدا قوت بده هشت تا انشالله هم هوینه که خدمت بو ما بکه.
Baş ev ev dere Robarûkê an gundê Robarûkê?
اول او داره belediye olarak bağlı belediye ya günde günde rubaruki ne bağlı rubaruki ya.
Kerem ke were. Bele.
Tebini ma
Bele, ev gundê ma wane.
Bele.
Ev çi xebatan he, ev çi çi şuştune têde kirin?
خدا شنه تازه یا خلاص بوی پارک تاشی و Hawtiyeke xelas bî tazel behendê çûn ku pîsatî û ax û kur ser biçîtin.
Bele muhtar kerem ke vere.
Em zor zor başkanı xwe razî ne inşallah dê me xizmet.
Bele gunde mavan girêdayê Robarûkê ye. Tu ji muxtarê vê derê yî.
Belê.
Ev çi xebatın vê derê hatine çêkirin, hatine kirin ka me behsî vê derê bike.
Ew اگو لزیک اگو بخیر هات سر چوا گله بخیر بین.
Spasiya te dike.
او قدری هفته که ما او رکه خلاص کرد رکه پارک تاشی ما حسن باشقان بو ما دا چکردن او ما سیگه سوزه و اگه سوزه خویدان اجیدا بو ما ام تشکر آورد کرد خدمت که باشی بو ما تیتن.
Belê. Belê. Ev rêya gundî ye hatiye çêkirin.
او را گفت یا نزدیک صد صد و پنجاه مال صد و پنجاه مال سوی ریدا صد و پنجاه مال هر سه محله هو همه اولا همه همه صد و صد و شش مال زیده السه.
Belê. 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 Belê rêya ve çan bin çan hate çêkirin.
ریا ما خود همه کر همه دو متر نی بود دو متر نی بره تا دو متر نی سه متر بود نه هنده جیا هنده جیا هشت متر هنده جیا یازده متر هنده جیا ده متر.
Belê. Belê.
ما همه اولا اینا ما همه دوله بک شویه بکره اینا دوار متر بکره کیلو hemen hemen kilometre kilometre kemer şekilde ama alasa خلاص بینه یا خلاص بی.
Baş muhtar spasiya te dike.
رحمت الله تشکر که گلای من تو خیرات سر جواب.
Spas. Spas. Evet. Başkan, son bir soru soracağım. Son birkaç yıldır bölgemiz gerçekten çok güvenli ve çok huzurlu bir bölge haline geldi. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Doğa severler bu bölgeyi görmek istiyor. Mesela dağcılar, doğa severler, ilimiz dışında mesela Van'dan, Diyarbakır'dan gelin bu bölgeleri, bu bölgeyi görmek isteyen doğa severler konaklamak için Derecik'e geldiği zaman konaklayacak oteller, tesisler var mı? Yoksa bunları yapmayı düşünüyor musunuz?
Ya öncelikle tabii ki e, güvenli hale gelmesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Bu, bu coğrafya çok zor günler gördü. Çok çetin günler gördü. E, işte gördüğünüz şu minicik ilçenin dört yüz on sekiz şehit ve gazisi var. Belki Türkiye'de emsali olmayan bir yer. Daha önceki röportajda söylemiştim. Yani iki yüz altmış yedi hane varken dört yüz on sekiz şehit ve gazisi olan bir yer. Her tarafında e, şehit kanı dökülmüş yer. O coğrafyanın bugün e, doğa turizmine kazandırılması kadar şerefli ve onurlu bir şey yoktur. E, bu anlamda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle valimiz açısından şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çok e, doğayı seven, e, Hakkari tanıtımını e, bu anlamda katkı yapmaya çalışan e, muhteşem bir valimiz var.
Evet.
E, Sayın Valimizin de bu konuyu birkaç defasında E, gündeme getirdik. Yani bunu Derecik açısından da, Şemdinli açısından da, e, Yüksekova açısından da, e, festivaller yoluyla, belediyelerle ortak festivaller yoluyla önce tanıtımını yapıp ondan sonra gelecek olan potansiyel için hazırlık yapmak.
Evet. Evet.
Şu açıdan şu an e, konaklama açısından çok bir problem yok ama zaten kimse gelmediği için problem yok.
Evet.
Ama örneğin çok iyi bir tanıtım yaptık ve binlerce turistin geldiği bir yer olursa hiç şüphesiz belediye bu anlamda, konaklama anlamında adım atacaktır. Zaten sınır kapısına yakın bir yerde sosyal tesis. Bu tesisin içinde de yaklaşık kırk kırk beş odalık bir otel düşünüyorduk. Düşünüyoruz şu an.
Evet.
Ama dediğim gibi çok iyi bir tanıtım yaptık ve tanıtımdan sonra da e, turist akımına dönüşürse hiç şüphesiz çok daha büyük adımlar atılacaktır.
Evet. E, Başkanım, e, biz tabii gazeteciler olarak e, sizi sürekli takip edeceğiz. Çalışmalarınızı takip edeceğiz. Size e, başarılar, kolaylıklar diliyoruz. E, takipteyiz. E, sevgili seyirciler, e, Derecik Belediye Başkanımız Sayın e, Avukat Hasan Dinç'le Derecik'i konuştuk. E, bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
E, size de programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah, hoş geldiniz. Eyvallah, hoş geldiniz.